Köpeği vurdu. Zararsız köpeği tüfekle vurdu burada. Hanım beyefendi köpeği tüfekle vurdu. Bildiğiniz şunu anlatır mısın? Gelene kadar adam kaçıyor ya.
Kaçıyor. Kaçıyor. O elinde onun tüfek, onun elinde, görmedin mi?
Orası da.
Onun elinde tüfek.
Plakayı çek.
Çekiyorum, hepsini çekiyorum, dur.
Adamsan kaçmayacaksın. Adamsan kaçma.
Dur dur dur.
Bir de onun plakasını yaz. Onun plakasını yaz.
Dur, elinde gözüküyor zaten elindeki.
Elinde tüfek var.
He.
Vurdu gördüm.
Abi sen göndersene bir ekip buraya sen bana.
Daha hala soruyor ya.
Soru sorup duruyorsun ya. kırk dakikadır böyle bu, bu hayvan bu şekilde yatıyor burada kırk dakikadır.
E, şikayet eden arkadaşlar ve
Burada da almışlar plakasını.
Videosu varmış, araç plakası varmış.
Var.
E, jandarma bilgi almak için bana telefon numarasını bıraktı, adli işlem başlatılacak.
Tamam, takip edelim.
Röntgen görüntülerimiz de içeride.
Hı hı.
Bakmak istiyorsanız.
Buraya aldınız. Bana da bugün şeyden yazmışlar.
Evet, sosyal medyadan yazmışlar.
Ona so- söyledim bu bakın nedir diye. Sosyal medyadan yazmış. Ne yaptınız falan diye.
Muhtemelen sahipli bir hayvan, tasması vardı.
Sahipli.
Bir husumet var gibi Sayın Valim kendi aralarında. Kaçmışlar hatta vurduktan sonra. Babası oğlu, oğlunu kaçırmış.
Hayvan da uslu ya.
Yani bir şey e, kişiler arasında husumet, husumetlerini buna yansıtmış.
Araziler arasında komşu. Aynen öyle sayın, öyle gözüküyor yani.
Allah Allah.
Uslu bir hayvan, akıllı bir şey.
Evet.
Hayati tehlikesi falan yok, gayet iyi.
Bak kan olmuş şeyin sağa solu. Değil mi? Kan şey sağa solu.
Boyun bölgesindeki kan yalama için arkasına döndürdü ve şu an herhangi bir hayati tehlikesi yok.
Şu an sağlığı iyi ama. Ama onu tespit edelim de gerekli şey yapalım.
Tamam, ihtiyaçları da yok, röntgen cihazı falan demişlerdi. Aldık, şu an iyiler.
Muayene masası.
Ameliyat sırasında diğer masamız var.